Vitor Pereira'nın göreve gelmesinin ardından sürekli ilk on birde şans bulan ve gösterdiği performansla takımın vazgeçilmezlerinden olan Ferdi Kadıoğlu için hem Fenerbahçe hem T F F kolları sıvadı. Sarı lacivertli yönetim, sezon sonunda sözleşmesi bitecek olan yirmi bir yaşındaki futbolcuyla nikah tazelemek için düğmeye bastı. Yönetim en geç Ocak ayına kadar Ferdi'ye yeni sözleşme imzalatmayı planlıyor. T F F yönetimi de Ferdi için harekete geçmiş durumda. Doğma büyüme Hollandalı olan ve Hollanda milli takımının alt yaş kategorilerinde forma giyen Ferdi Kadıoğlu, milli takım tercihini halen yapmış değil. Ferdi'nin önünde Hollanda ve Türkiye dışında Kanada milli takımı seçeneği de bulunuyor. Geçtiğimiz günlerde Kanada Futbol Federasyonu'ndan teklif alan Ferdi Kadıoğlu düşünmek için süre istemişti. T F F'nin de kısa süre içinde yıldız futbolcu ile görüşeceği ve Ferdi'nin önümüzdeki ilk maçta kadroya çağrılacağı öğrenildi. Alınan bilgiye göre Ferdi de ay yıldızlı formayı giyme konusunda çok istekli. Spor dünyasında yaşanan güncel olaylardan haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz.